Bugün sizlerle beraber incehesap.com'da satılan hazır sistemleri hep beraber inceleyeceğiz. Bu hazır sistemler alınır mı? Buradan hazır sistem satın alan arkadaşların yorumlarını hep beraber okuyacağız arkadaşlar. Böyle videoların devamını istiyorsanız
Arkadaşlar like ve beğeni atmayı unutmayın.
hemen videoyu geçelim. Öncelikle arkadaşlar buradan incehesap.com üzerinden gelip siteye girdik. Tüm ürünlerden hazır sisteme tıkladık. Buradan arkadaşlar akıllı sıralamadan değil en düşük fiyattan başlıyorum. Yavaş yavaş yüksek seviyelere doğru çıkacağız. Buradan APU sistemlere baktım arkadaşlar ben videodan önce sizlere daha iyi bilgi verebilmek için. Burada APU sistemler arkadaşlar genellikle 10.000 15.000 bandında gidip geliyor arkadaşlar. Fakat 10.000, 11.000, işte 14.000, 15.000 civarına APU sistem alacağınıza sizlere tavsiyem, bakın arkadaşlar sizlere tavsiyem, biraz da kitabın sonundan konuşacağım. Facebook gruplarından, bu büyük YouTuber'ların, büyük influencer'ların Facebook grupları var. Oraya girip bunların alış satış gruplarından ikinci el hazır sistemler alabilirsiniz. Bir, ikinci el bilgisayar satan internet sitelerine özellikle bakmanızı rica ediyorum sizlerden arkadaşlar. 10.000, 11.000 TL civarında arkadaşlar APU sistem alacağınıza sizlere tavsiyem ikinci el hazır sistem alırsanız ya da tek tek de toplayabilirsiniz. Sizlere tavsiyem hani bu fiyat bandında paranız varsa gidip ikinci el hazır sistem alabilirsiniz. Çok rahatlıkla da kullanırsınız. Tabii ki de bunların testleri de çok ama çok önemli. Yanınızda bildiğiniz bir arkadaşınızla giderseniz çok güzel olur. Ama eğer yoksa da yorumlar kısmına yazarsanız da ben de elimden geldiğince de sizlere yardımcı olmak isterim. Açıkça söyleyeyim arkadaşlar, normal bir bilgisayar almak istiyorsanız, eğer ortalama bir bilgisayar almak istiyorsanız vereceğiniz para arkadaşlar 20-25 bin TL civarına 4060'lı güzel sistemler bulabilirsiniz. Tabii ki de yani burada Axle markası var. Yani 1660 Ti artık alınacak bir ekran kartı değil. Neden? Çünkü artık arkadaşlar oyunlar gerçekten çok ama çok VRAM yediği için, hem VRAM hem normal bellek yedikleri için en düşük VRAM miktarınız, yani ekran kartının RAM miktarı arkadaşlar 8 GB olması gerçekten bizler için çok çok güzel olacaktır. Burada arkadaşlar dediğim gibi artık 6 GB VRAM'e sahip ekran kartını pek de önermek istemiyorum. Özellikle 3050 RTX 3050'yi çok soran arkadaşım oluyor yorumlar kısmında. 3050 arkadaşlar gerçekten alınabilecek bir ekran kartı değil. Hani hem fiyat hem performans açısından alınabilecek bir ekran kartı değil. 12400F güzel, 16 GB DDR4 bir RAM koymuşlar, 500 GB'da bir M.2 SSD koymuşlar. Kasamız da gerçekten güzel bir kasa ama dediğim gibi 3050 alınacak bir ekran kartı değil bu kısımda. Gelelim gerçekten ortalama bir bilgisayarın fiyatına, buradan bakacağız. Buradan bakayım 4060 var mı? 4060 arkadaşlar. Bakın buradan ARC B580'i de çok soran arkadaşımız oluyor. 12 GB VRAM olmasına rağmen benim videolarımda arkadaşlar kolay kolay ARC serisi bir ekran kartının önerildiğini göremezsiniz. Kolay kolay diyorum, 1-2 kere çekmiştim herhalde. Ya bir kere ya iki kere çekmiştim. Ama ondan sonra gelen tepkiler üzerine bu ekran kartının videosunu çekmeyi durdurdum bir süre arkadaşlar. Çünkü gerçekten yazılım konusunda çok fazla problem yaşayan arkadaşlar var.
Burada arkadaşlar bakın Ryzen 5 5600 koymuşlar. Colorful markasının RTX 3060'ını koymuşlar. 3060 gerçekten hala da sistemlerde kullanıyorlarsa bilmiyorum ama 21.000 TL civarına gerçekten daha iyi sistemler kullanılabilir. Özellikle gerçekten bakın ikinci el internet sitelerinden bulabilirsiniz arkadaşlar. 20-21.000 TL civarına gerçekten daha iyi performans veren hazır sistemler bulabilirsiniz. Tek tek de toplayabilirsiniz. Bakın normal sahibinden girdiniz, Letgo'ya girdiniz ya da herhangi bir ikinci el satan internet sitesine girdiniz. Tek tek toplayıp parçaların tabii ki de testlerini yapıp bunların montajlarını da sağlayıp tabii ki bir hazır sistem toplayabilirsiniz. Geçelim biz 4060'a bakmaya. 4060'da bir sistem bulduk. Bakın dediğim gibi 20-25 bin TL civarına i3 14100F'li 16 GB DDR4 RAM'li PNY markasının RTX 4060'lı 8 GB VRAM'e sahip bir ekran kartını kullanabilirsiniz. Sizlere tavsiyem fakat burada arkadaşlar 500 GB M.2 SSD yerine 1 TB M.2 SSD kullanırsanız gerçekten daha iyi olacaktır. Maksimum kartı da peşin fiyatına 3 taksitte yapabiliyorlarmış arkadaşlar. Burada geçelim aşağıdan biraz daha üst seviye bir hazır sisteme bakacak olursak arkadaşlar şuradan ikinci sayfaya gelelim. Buradan Magic 4060 adlı bir sistem var. Genellikle 4060 kullanıyorlar zaten hazır sistemlerde çünkü gerçekten çok fazla stok var 4060 konusunda. Buradan biraz daha aşağı geldiğimiz zaman arkadaşlar zaten sistemleri buradan görebiliyoruz. Ben bu kısmı çok da fazla uzatmak istemiyorum. Şimdi geliyorum şikayetvar.com üzerinden bunların yorumlarını okumaya arkadaşlar. Bakın burada gördüğüm ilk sorun, ilk şikayet Yasin adlı bir kullanıcıdan gelmiş. Yaklaşık 1,5'da 2 saat önce vesaire, 1,5-2 saat önce gelmiş. İncehesap.com'dan satın almış olduğum AOC 24G4X monitör daha 6 ay olmadan bozuldu. Ekran hali ortada. Bu nasıl bir kronik sorun anlamadım. Saçmalık resmen. Muhtemelen iade işlemi de uzun sürecek. Oyalayacaklar vesaire. Kronik bir sorun varsa neden satış yapılıyor? Anlamak mümkün değil diye de belirtmiş. Bakın burada Ufuk adlı bir arkadaşımız sorun yazmış. İncehesap.com üzerinden Tuçmatik vesaire vesaire bir şeyler almış. Ayıplı ürün gönderimden dolayı ürün iadesi gerçekleşirse bu şikayetimi güncelleyeceğim. Eklere paylaştım, inceleyebilirsiniz diye de belirtmiş. Gerçekten ayıplı bir ürün gönderilmiş. Şikayetvar.com üzerinden baktığımız zaman incehesap.com sitesine 615 değerlendirmeden 100 üzerinden 43'lük bir başarı puanımız bulunuyor arkadaşlar incehesap.com üzerinden. Marka şikayetlerini de takip etmektedir diye de yeşil bir tik koymuşlar buraya. 2659 şikayette bulunuyor arkadaşlar. Dediğim gibi böyle videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşürüz. Bay bay.